Bu videomuzda harekelerden ikinci olan kesra harekesini işleyeceğiz. Kesra'da yine Arapçada ı ve i seslerini veren bir harekedir, şekildir. Kesra Arap harfinin altına yazılır. Altına yazıldığı harfi ı veya i sesiyle okutur. Burada ayrım şöyle belli olacak. Tabi zamanla bu oturacak. Bir kelime içinde iki tane kalın harf varsa o kelime hareke ı ile okunur. Bir tane kalın varsa i ile okunur. Hiç kalın yoksa yine i ile okunur. Elif ve Hamze harekenin kendisini okutur. Çünkü bunlar tam bir ses değildi. Elif'in altına kesra yazacağımız zaman Hamze'yi Elif'in altına yazarız. Burada şöyle bir durum söz konusu. Yani bazen Elif hareke alabilir. Hamze de tek başına görünebilir. Bu herhangi bir sorun yaratmıyor. Değişik şekillerde yazılabilir. Bunu bilmemiz gerekiyor. Elif'i de tek başına görebiliriz. Hamze'yi de tek başına görebiliriz. Ama burada demek istediğimiz şey bunlar genelde birlikte görünecekler. Buna aşina olmak için bu ayrıntıyı verdik. Ve her ikisi zaten aynı şekilde okunacaklar. Evet. Şimdi harflerle birlikte kullanalım. Ne dedik? Arap harfinin altına yazılır. Elif altına Hamze, altına kesra. Bu şekilde i şeklinde okunacak. Harfimizin adı B, kesrayla B. Harfimizin adı T, kesrayla T. Harfimizin adı S, kesrayla C. Harfimizin adı Cim, kesrayla C. Harfimizin adı H, kesrayla H. Harfimizin adı H, kesrayla H. Harfimizin adı, tam yazalım, Del, kesrayla D. Harfimizin adı Zel, kesrayla Z. Harfimizin adı Ra, kesrayla Ri. Zeyn, Z. Sin, Si. Harfin adı Şin, kesrayla Şi. Sad, Si. Gördüğünüz gibi burada i kullanıyoruz ama sadın kalınlığı belli oluyor. Si. Si, Si.
Yani burada şöyle bir durum var mesela. Sat kelimesinin yazıldığı bir kelime sin kelimesi Çin anlamına geliyor. Sin. Bunu kalın bir şekilde söylemezseniz sin anlaşılır. Başka bir şey anlaşılır. Dat, di, ta, ti. Şu kelimeden, şu harften ve şu harften bir örnek vereyim. Mesela tin kelimesi. Yine i kullanıyoruz. Çamur demek ya da balçık diyebiliriz. Eğer ince söylerseniz tin, incir anlamına gelir. İşte kalınlık bu derece, incelik bu kadar önemli Arapçada. Za, zi, ayn, i, gayn, gi, fa, fi, kaf, ki, kef, ki, lam, li, mim, mi, nun, ni, ha, hi, va, vi, ya, yi şeklinde harfler kesrayla okunurlar. Birlikte son bir defa okuyalım. I, B, T, C, G, H, H, D, Z, R, Z, S, Ş, S, D, T, Z, I, G, F, K, K, L, M, N, H, V, Y. Evet. Sonraki videoda damme harekesini göreceğiz. İyi çalışmalar.